Karameli tuttum, seviyorum. Karamel. Dur hele dur. Bak bak bak, seni tanıtıyorum. İşte bu bizim karamelimiz. Ay. Aha, bir tane erkek geldi buraya. Karamel. Ne haber? Bu kafa sallama ne oluyor? Ne manaya geliyor? Hele bir de. Hı? İşte güzel gözlü karamelimiz maşallah berekallah. Seni ben yerim. Seni ben yerim. Hadi git bakalım. Hı? Burası hakikaten bilmiyorum ya, şu an çok fena kokuyor. Kapıdan çıkmak yok. Şu iki yumurtayı alayım. Aa yok, iki yumurta değil, dört yumurtaymış, gizlemişler. Wow. Bir tanesi gizliyor. Dizole. Alıyorum yumurtaları. Ne oldu? İkisini de alabilir miyim? Artık yemek istiyorum bunları. Ördek yumurtası candır. Sen mi istiyordun? Birisi kuluçkaya galiba yatmak istiyor. Kapatmış üstünü. Karamel çıkmak yok. Hadi. Yumurtalarımı aldım, ben gidiyorum. Ben gideceğim, sen değil. Niye ki bunun suyu mu yok? Yok, suları da var, yem de var. Ne oldu Karamel? Gel hele. Kayamelim, kayamelim. Bakın. Karameli de yıkasak mı dermişim ama yok, tövbe. Hadi Karamel şöyle şu tarafa. Çıkmak yok. Aha bu geliyordu işte, yumurtaları kontrol ediyordu. Ay. Ama ben yemek de istiyorum. Karamel çıkmak yok. Burada durma boşuna. Ben çıkacağım, sen çıkmayacaksın. Hadi. Hadi gel Karamel. Gel gel gel. Karamel dışarıda bekliyor. Dışarı çıkacağını zannediyor. Resmen aç diyor. Bir de hayvanların dilinden anlasak ama bence öyle diyor. Açmayacağım. Hiç bekleme orada. Yani açacağım da ben çıkacağım. <laughs> Bir bakın Allah aşkına. <laughs> Hepsinin ayaklarına bir bakın. Bir de Maviş'in ayaklarına bakın. Ay gibi parıldıyor bakın. Allah'ın hikmeti işte.